Herkese merhaba arkadaşlar. GameLord kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün GTA 5'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar efsane bir mod buldum. Tamam lan geçin. Geç kafana sıkarım böyle ha. <clears throat> Arkadaşlar efsane bir mod buldum. Modumuzun ismi Meteor modu ve bir de fırtına modu ekledim oyuna. Muazzam bir mod, yemin ediyorum. Hemen size göstereceğim. Atlayın beyler arabaya. Atlayın abi. Atla sen de atla. Şimdi nereye gidelim? <clears throat> Nereye gidelim? Nereye gidelim? Şuraya bir gidelim. Oğlum atlayın lan. Ya bab ezeceğim ben sonra. Oğlum hadi lan. Millet seni bekleyecek. Bakın bu da 10 numara olur. Şuraya bir park edeyim aracı. Şurada bir kalsın abi. Aracı da mahvettik tabi, aracın haline bak. <laughs> Şimdi silahımızı alalım. Durun burada, durun abi. Dur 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 dur, hop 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 hop. Hiçbir yere gitmeyin, hiçbir yere gitmeyin. Durun bir. Dur lan, bu niye çıktı? Ha tamam. Nereden yapıyorduk? Yok yok, burası değildi. F8. Ha. Aynen. Arkadaşlar açıyorum. Hazır olun. Bakın şimdi gök yarılacak, yemin ediyorum. Abi efsane be. Oha. Oha, sesi duyuyor musunuz? Sanki titriyor etraf. Oha. Gök yarıldı yemin ediyorum lan. Abi efsane bir mod. Efsane bir mod yemin ediyorum, şu hale bak. Oha. Oo, alev, ateşli ateşli düşüyor. Of, trafik kilitlendi. Oo. Ne oluyor lan? Oha lan, kafama düştüm lan. Ölümsüz olmasaydım ölürdüm. Abi efsane, trafik kilitledik. Ölen var aynen. Oha, millet kafayı yedi lan. Oyun bile kasmaya başladı. Oha. Bodyguard'ımı ezme lan içer. Oha, kafama düştü. Abi muazzam bir mod. Oha.
Yağıyor. Oha oha lan. <laughs> Ölümsüz olmasaydım %100 ölmüştüm. Tamam bakın şimdi bir kapatıyorum modu. Etraf mahvoldu. Etraf yaktık yıktık yemin ediyorum. Lan sakin. Oha. Patlıyor her şey. Şimdi arkadaşlar fırtına modunu hemen açıyorum. Dur. Neredeydi lan? Şu muydu acaba? Şuydu galiba. Oo dur açarım birazdan. Oha bu ne lan? Oğlum ne oluyor lan burada? <laughs> İtfaiye bile patladı. Oha oğlum nasıl patlıyorsunuz lan? Arkadaşlar muazzam bir olay oldu şu an. Bakın şimdi fırtına modunu çalıştırıyorum. Bakın iyi izleyin. Bakın iyi izleyin. Araçlar burada. Şimdi bak kargaşaya bakın. <laughs> Oğlum etraf tertemiz oldu lan. Benim bodyguardlar da gitti. <laughs> Ama <laughs> oha. Abi muazzam bir mod lan. Oha. Arkadaşlar burada gördüğünüz şunların hepsi mod. Hepsine bakmaya çalışacağım. Bakın. Bakın bana yaklaştığı anda fırtına onu yok ediyor. Oha her şey patlıyor lan. Oha. Bakın bakın. Uçtu direkt. Direkt patladı, yok oldu. Abi efsane bir mod be. Şimdi arkadaşlar kapatıyorum bunu. Bak kapatıyorum. Bir etraf düzelsin, bir millet bir gelsin bu tarafa. Buna lan. Arkadaşlar videomu sakın atlamadan izleyin yani. Mutlaka izleyin atlamadan. Çünkü şu an göstereceğim modlar çok çok güzel. Şimdi biraz kalabalık olmasını bekliyorum. Gelin beyler. <clears throat> Bakın itfaiye falan hep geldi. Öyle bir kargaşa oldu ki. Bakın bakın şu EMP mod var. Bakın şurada hemen. Buna bastığımız anda şehrin bütün elektriği, bütün... O, hayırdır lan parmak gösteriyorsun oğlum sen kimsin lan? Bakın basıyorum. <clears throat> Bütün araçlar istop ediyor. Hiçbiri çalışmıyor. Bana yakın olanlar. Bakın şu uzakta olduğu için gidebiliyor. Bakın bütün araçlar durdu arkadaşlar.
Bak bu bütün elektriği, hatta durun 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 durun. Nereden yapıyorduk? Ve hiç bu Twitter time, tamam. Şuradan bir gece yapalım abi. Dur bir gece yapalım. Bakın. Bakın şu an gece tam 12. Şuraya geleyim. Bak EMP modu kapatıyorum. Bakın her yer açıldı. Bakın her yerde elektrik var beyler. Yeniden basıyorum. Pat. Bütün elektrikleri kesiyor. Bir de üstüne elektrik yani akülü olan her şeyi yok ediyor. İstop ettiriyor yani. Bakın ha, millet indi arabadan. Arkadaşlar şimdi olaya bakın. Şimdi olaya bakın. Size efsane bir mod daha gösteriyorum. Bakın insanlar nasıl uçuyor. Arabalar hepsi. Hop. Oğlum çok güzel lan. Abi ben modu çok seviyorum. <laughs> Tipine bak. <laughs> Şunlara bak. <laughs> Hey, krize girdim lan. <clears throat> Şu arkadaki şarkı da efsane yalnız ha. Vallahi tam uydurmuşlar abi. Efsane yapmışlar modu be. <clears throat> Millet çığlık çığlığa. Oha. <laughs> Abi müthiş bir mod lan. Oo, millet kafayı yedi. Millet <laughs> tipine bak. Abi efsane bir şey be. Arkadaşlar bir polisten deneyeyim. Bir polisten deneyeyim. Bakın. Şu an çok merak ettim. Acaba polisten şu fırtına modunu falan filan yapacağım. Durun. <clears throat> Polisi nereden çağırıyordum? Buradan mıydı? Aynen. Hı. Şunu kapatak. Gel polis ağabey. Gel bakayım. Şimdi arkadaşlar bir polisler toplansın. Bir polis, benim bodyguardlarım nerede? Oğlum ne oldu bunlara lan? Bir çatıya uçmuş. Gelin abi buraya gelin. Gelin beyler. Gelin birazdan büyük güzel bir kargaşa yapacağım size. Gelin. Ben bunlarla bir çatışayım arkadaş. Bunlar toplanana kadar. Şöyle. Kusura bakmayın sizi öldürüyorum. Ama yapacak bir şey yok. Şunu da bir patlatalım. Oo çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oha.
Oha, millet toplandı. Oha. Polis yani beni bıraktı. Şey, halkla savaşıyor anasını satayım. Şimdi arkadaşlar. Bir bakalım şu helikoptere de değecek mi acaba şu meteorlar? Çok merak ediyorum şu an. EMP modda da arkadaşlar helikopter bile düşüyor aşağı. Kurtuluşu olmuyor. Efsane bir şey. Onu yapacağım. Şimdi ilk şunu bir yapalım. Bak hava karardı. Zaten kararmış. Abi dur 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 dur. Bekle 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 bekle. Şöyle yapalım. Hayır. Bir sabah yapalım. Heh, tamam. Bakın. Bak böyle çok güzel. Nerede o? Lan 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 lan, yanlış mod, yanlış mod. Heh. <clears throat> Polisler uçmuş lan. Of abi süper ya. Vallahi ben çok sevdim bu modu arkadaşlar. Arkadaşlar siz de sevdiyseniz, yani eğer sevdiniz mi, sevdiniz mi, sevmediniz mi bilmiyorum. Yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Abi çok güzel mod be. Ya şu helikoptere niye düşmezsin ya? Ulan bir düş de bir göreyim be. Şimdi arkadaşlar meteorla fırtına modunu aynı anda çalıştırıyoruz. Heh. Şimdi bakın herkes ortada. Bak zırhlı araçla gelmiş. Hop. Abi süper lan. Ama şu taşlar hareket ettirmiyor. Meteoru kapatayım abi. Kapattım meteoru. Heh. Fırtına olsun. Abi süper ya. Abi benim bodyguard'ım ölümsüz olduğu için böyle salak salak bug'lara giriyor. <laughs> Abi süper ya. Arkadaşlar bir şunların yanına hemen gidiyorum. Aa, gittiğim her şey uçuyor. Bakın. Bu ne lan? Abi çok güzel be. Bakın gittiğim her yer kargaşaya dönüşüyor. Bakın. Bak her şey kafayı yedi. Abi 10 numara mod. Yemin ediyorum. <clears throat> Şimdi şöyle yapayım. Bakın bekleyin. Şimdi şu fırtına modunu kapattım. Gelin abi, gelin toplanın. Gelin beyler. Bak EMP mod çalıştıracağım. Helikopteri de düşürmeye çalış. Ama yok. Aradaki mesafe yüksek. Nasıl yapsam?
Şöyle yapayım beyler. Bakın. Şuradan bir zıplama modu neredeydi? Neredeydi lan? Ha, süper jump. Tamam. Tamam. Kapattım yanlışlıkla. Şimdi bakın. EMP modu çalıştırdım şu an. Bak bana yakın yakın olan herkesin elektriği gidiyor. Zaten şehrin hep elektriği gitti şu an. Bak aha bakın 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 şu an şahit oluyorsunuz. Bak. Helikopter bile çalışmıyor yani. Bak. Bak indi. Bak hepsi artık pes ediyor. Helikopteri iniyor aşağı. Nerede öbür helikopterler? Aslında atlasam mı helikopteri? Lan. Hadi canım. Oha oğlum sen nasıl çıktın oraya lan? Oha. Ağacın tepesine çıkmış. Bakın hepsi gidiyor. Hepsi elektriği gidiyor. Aa müthiş. Ben modu çok sevdim arkadaşlar. Siz sevdiniz mi acaba? Yorumlarda bahsedin de bakayım. Eğer tavsiye ettiğiniz modlar falan varsa bana yazın. Ben o modların çekimini yapayım yani, sıkıntı olmaz. Şimdi EMP modu kapattım arkadaşlar. Oğlum helikopter gelmiyor lan. Allah Allah. Şimdi bak olaya bakın. Şimdi polisler de deniyorum. Hop. Haydi bay bay. Abi efsane lan. <laughs> Abi süper ya. Oha. Havadan sıkıyor oğlum. Sal beni daha. Sen niye havadan sıkıyorsun bana? <laughs> Şunun haline bak. Silahını da bırakmıyor. Heh, ölünce böyle kalıyorlar tabii, o ayrı. Aa ben şunu denemedim aslında. Durun. Durun. Bakayım ben binersem zıplıyorum araçlar acaba. Ben bunu hiç denemedim. Bakayım. Yok ben binince gidiyormuş zıplamalar. Tamam, sıkıntı yok. Biz de binmeyiz. Oo çok güzel mod ya. Arkadaşlar mod ve şu arkadaki şarkının uyumu süper. Bu şarkıyı ben eklemedim. Bu modun kendi şarkısı. Modu açtığım anda geliyor. Abi süper bir şey. Aa arkadaşlar bir şey çarptı gözüme. Bekleyin şunlar bir kendine gelsin. Bakın. Firebot. Şu Fireworks'a bakın. Maşallah ne kadar çok polis birikmiş burada. Dur. Aynen. Aynen. Bakın. Bakın havai fişekler parlıyor. Oo, oğlum suyun ne işi var lan? Havada çıkıyor. Aa. Aa gece yapayım. Durun, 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 durun. Nerede? Ha, time. Time option.
Şöyle yapalım. Ha, tam gece aynen. Abi çok of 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 abi çok güzel bir görüntü var be. Arkadaşlar muazzam bir görüntü. Ama bu sular niye buradan çıkıyor? Aşağıda çıksaydı daha iyi olurdu yani. Aynen, bunu ayarlayamamışlar. Neyse ama modu baştan aşağı efsane yapmışlar. Tebrik ediyorum yapan kişiyi. Güzel yapmış modu. Vallahi eline koluna sağlık. Abi çok güzel ya. Şu ortalığa bakın. Arkadaşlar hepsini bir anda çalıştırıyorum. Bakın. Şimdi. Bunlar ne oluyor ya? Bunlar önemli bir şey değil galiba. Bakın meteoru çalıştırdım. EMP'yi çalıştırdım. Şu ne oluyor? Bunu çözemedim. Bu etrafı tuhaf oluyor, bilmiyorum. Cam. Zıplayın abi havaya. Tamam, bu da açık. Bir de fırtına açtım. Fırtınadan hiçbir şey kalmıyor ki. Bu ne ya? Yok, bunları bilmiyorum. Weapon to pick up. Ne lan bunlar? Yok, bunları bilmiyorum. Arkadaşlar baştan aşağı muazzam bir mod. Yemin ediyorum ben çok sevdim modu. Siz sevdiyseniz yorumlarda bahsedin lütfen. Oha. Oha, şimşekler nasıl çarptı? Oha. Abi çok güzel ya. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim size. Lan oğlum dur konuşayım, kafama çarptın lan. <laughs> Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Like'ı yapıştırın arkadaşlar. Daha çok böyle güzel modlu videolar gelecek. Eğer sizin istediğiniz, çekmemi istediğiniz bir mod falan filan varsa hemen şey yapın. Bana yazın yorumlarda. Ben zaten yorumlarınızı okuyorum. Sıkıntı yok. Güzel, güzelce modumuzu çekeriz. Sizi de eğlendirmiş olur. Hem de ben mod çekerken de ben de çok eğleniyorum. Abi çok güzel bir görüntü. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.